Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burç yorumları yapacağız. Tek tek bütün burçlara bakacağım ve sen bu videoyla ne zaman karşılaştıysan o zaman senin için geçerli olacak. Yani bir zamana bağlı değil. Ne zaman biz seninle karşılaştık, ne zaman bu video senin karşına çıktı, o zaman alacağım mesajlar senin için geçerli olacak. Şimdi sevgili koç burçları için kartlarımı karıştırıyorum ve bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Belki de alman gereken bazı mesajlar vardır. Kartlar da bize bu konuda aracılık eder. Ve sevgili Koç burcu, ilk kartını açıyorum. Kılıç beşlisi, kılıç dokuzlusu ve değnek yedilisi ve para şövalyesi. Bir mücadele içinde olduğunu görüyorum. Yaklaşık 6-7 aydır uğraştığım bir şey var. Mücadele ediyorsun, savaş veriyorsun. Bu hem kendine karşı verdiğin bir savaş sevgili Koç burcu, hem de çevrene karşı. Sanki bir şeylerden kopup çıkıp gitmek istiyorsun. Bu hani iş yerinle alakalı olabilir, belki hani işini bırakmış olabilirsin ya da bırakmayı düşünüyor olabilirsin. Ailenle alakalı olabilir ya da kendi arkadaş çevrenle ilgili olabilir, aşk hayatınla ilgili olabilir. Genele baktığım için hani ben hissi duyguyu söylüyorum, bir de olasılıkları söylüyorum. Hangi arkadaşımla enerjim tutacaksa ona gitsin diyorum. Videonun bir yerlerinde senin için mutlaka bazı mesajlar gelebilir. Şimdi bir savaş, bir mücadele var ve bunun sonucunda eline geçecek bir kazançtan bahsediyor. Neyle uğraşıyorsan, ne için kendini gerçekten yıpratmışsan bunu düşün. Bir şeyin peşindesin, uğraşıyorsun ve burada eline geçecek bir kazancın var. Bu kazanç küçük bir kazanç. Yani diyeceksin ki hani o kadar uğraştım, bu mu karşılığı? Bu aslında kapıyı açan ilk gösterge. Yani bunun devamı var, bunun arkası gelecek. Küçük bir kazanç alacaksın. Onun aslında sana evrensel mesajı devam et. Her ne yapıyorsan buna devam et şeklinde olacak. Ve bu eğer iş hayatınla ilgiliyse belki bir değişiklik yapmak istiyorsun ya da yaptın. Kalbinden geçen işle ilgili ya da varmak istediğin, gitmek istediğin şeyle ilgili, hedefle ilgili bir eline geçecek kazanım. Ya da aşk hayatınla ilgiliyse mücadelelerinin sonunda elde edeceğin bir başarı. Evet, hani ben ruh eşimi arıyorum ya da ben onunla mutlu olmak istiyorum, şöyle bir aşk istiyorum dediğinde bir sinyal gelecek sana önümüzdeki 10-15 günlük süre içerisinde. Bu sinyali iyi değerlendir diyor kartın mesajı. Çünkü onun sonunda ve devamında senin için bir yol açılacak. Bu o yola giden bir işaret olacak senin için diyor.
Ve güneş kartı yeniden bir başlangıç, yeniden bir doğuşu simgeliyor burada. Belki diyorsun ki hani ben birçok şeyi böyle sil baştan yaşamak istiyorum. Geri döndürmek istiyorum zamanı ya da kaçırdığım fırsatları tekrar değerlendirmek istiyorum. Keşke şansım olsa bir daha hani o günlere geri dönsem diyorsun belki. Evet, belki o günlere geri dönemeyiz ama aynı fırsatlar senin karşına tekrar gelebilir. Ve sen bunları tekrar kullanabilirsin. Kaçırdığın fırsatlar ve şanslar olduğunu düşünüyorsan, özellikle de eline geçecek olan bu işaretten sonra önümüzdeki 10-15 günlük sürece sen ne zaman bu videoyu izliyorsan o zamandan itibaren say. Bu fırsatı değerlendirdikten sonra o hani döngüyü tekrar başlatma, o kapıyı yeniden açma fırsatı senin karşına çıkacak diyor kartın mesajı. Hani olur ya böyle insan hayatında işte bir dönem gelir, dersin ki ya aslında şu dönemde benim karşıma böyle bir fırsat çıktı. Keşke o zaman değerlendirseydim, keşke yapsaydım. Evet, geri dönemezsin ama belki aynı kapı sana tekrar açılacak. Bunu dikkatle gözlemle diyor sevgili Koç burcu. Ve bir tercih yapman gerekecek. Bu tercihte bazı şeyler geride kalmalı, bazı şeyleri önüne bakmalısın. Belki sen zaten çoktan bazı şeyleri geride bıraktın bile. Hani sana sorsam diyeceksin ki ama ben o zamandan beri çok değiştim. Zaten bazı şeyler benim için artık geride kaldı. Önemini yitirdi, anlamını yitirdi. Böyle söylüyor kart. Ve ilerleyen süreçlerde de geride kalmaya devam edecek. Senin yenilenmen için, senin aradığını bulman için, senin istediğin noktaya ulaşman için diyor. Ve kılıç onlusu kartı aslında zor bir süreci yaşamışsın sevgili Koç burcu. Kılıç onlusu kartı şöyledir. Bir karanlık bir geceyi düşün. Bu gecenin en karanlık saatini düşün. Ne zamandır gecenin en karanlık saati? Güneş doğmadan hemen önceki saat. Her taraf zifiri karanlık. Hatta etrafına baktığında hani ışıklar sönmüş olur, yıldızlar çok net görülür. Genel hani şehir hayatını düşündüğümüzde güneş iyice artık gitmiştir. Ama o en karanlık saat aslında yeni bir dönemin başlayacağı saattir. Ve senin için kartın mesajı bunu söylüyor. Yeni bir dönem başlayacak hayatında diyor. Şu an yaşadığın bazı sıkıntılar, zorluklar varsa bunların hepsi aslında güneşin doğuşuna birer hazırlık. Hayatında yeni bir dönem başlıyor sevgili Koç burcu. Önüne bir fırsat çıkacak ve bu fırsatı sonuna kadar kullanman, kaçırmamandan bahsediyor. Peki devam ediyorum.
Yıldız kartı, İmparatoriçe ve şeytan kartı. Şimdi diyorsun ki ben aradığımı buldum aslında, istediğimi biliyorum, ne istediğimi biliyorum. Ama diyorsun ben hep ne istediğimi bildiğimi zannettim, aradığımı bulduğumu sandım, peşinden koştum, gittim, kendimden de çok emin oldum. Bak bu kesin böyle, kesin olacak dedim. Belki aşk hayatında hani ruh eşimi buldum, ona aşığım, harika bir ilişki yaşayacağım dedin. Ya da iş hayatım, evet işte doğruyu buldum dedin. Ama sonra baktın ki bunlar aslında yanılgıydı. Asıl gerçek olan aslında senin bulman gereken şey saklıydı. Sen bunu göremedin. Belki birazcık hırstan dolayı. Hani gözün karardı. Evet dedin ya da bazı gerçekleri gözden kaçırmış olabilirsin. Ve şimdi diyor ki o yanıldığını sandığın şeyler sanki hani üzeri örtülüydü ve artık netleşerek senin karşına çıkacak. Gerçekleri göreceksin. Ve gerçekleri gördüğünde, aa ben hep bunu istedim ama aslında istediğim şey bu değil bu diyeceksin. Çünkü hani orada bir illüzyon var. Sen o illüzyonu gözden kaçırmışsın. Belki bu bak aşk hayatınla ilgili olabilir. Çok sevdim dedin, çok aşık oldum dedin, peşinden gittin ama hep sonunda bir illüzyonla karşılaştın. Baktın ki başıyla sonu aynı değil bu ilişkinin. Bu ilişki böyle başlıyor, sonu böyle bitiyor. Ben aşık olduğum insan böyle olamaz dedin. Ben seni böyle tanımamıştım başından dedim. Belki bak düşün. Ya da iş hayatınla ilgili bir işle uğraştın ama dedin ki ya hiç beklediğim gibi olmadı. Çünkü bir illüzyon vardı burada. Ve kartın mesajı diyor ki bu illüzyon gidecek hayatından ve gerçek tüm çıplaklığıyla gözünün önüne gelecek. Bu gerçek aslında senin aradığın, aslında istediğin şey. Belki o doğru kişiyle karşılaşacaksın. Belki iş hayatında, kariyerinde gitmen gereken yönü daha net göreceksin. Hani sanki bir gözlük takmıştın, gözlüğün üzerine de bir şeyler çizilmişti. Hani o her taktığın yerde o gözlüğü ne zaman taksan üzerinde bir şeyler çizili olduğu için önünü göremiyordun. Bak şu anda o gözlüğü çıkardın artık. O üzerindeki lekeleri temizledin, artık görüyorsun. Artık her şey çok daha net ve artık tutkularının esiri olmuyorsun. Sen tutkularını esir ediyorsun sevgili Koç burcu. Ne kadar güçlü bir enerji var bu kartlarda biliyor musun? Bu üç majör kartın yan yana gelmesinde ve para prensi, adalet kartı ve diyorsun ki hani hak ettiklerim var. Ben hak ettiklerimi alacak mıyım? Evet alacaksın. Ve sen bunu hissedeceksin zaten çok yakında. Hani o yolun açıldığını hissedeceksin. Şöyle düşün, hani bilgisayar oyunu oynuyor musun bilmiyorum ama oynuyorsan eğer düşün. Oyunu oynarsın oynarsın, hep zordur, böyle canavarlar karşına çıkar, şöyle olur böyle olur. Ama en son Son bölüme geldiğinde artık sen bütün hani o canavarları yendiğin için karşına çıkacak olan o büyük boss'a hazır olursun. Neyi ne yapman gerektiğini bilirsin ve oyun sana bir sürü destek sağlar. Sana bir sürü ihtiyacın olan maddeleri verir. Ne gerekiyorsa o karşına çıkacak olan boss'la mücadele etmen için onu sana sunar. Ve şu an böyle bir şey. Evet, mücadele ettin ettin ama artık son aşamaya geldin. O da senin için artık çocuk oyuncağı. Belki ilk başlarda çok zordu. İlk başta onunla karşılaşsaydın çok zordu. Belki o doğru kişiyle o zaman karşılaşsaydın bunu anlayamayacaktın doğru kişi olduğunu. Ya da doğru iş, evet belki karşına çıktı o fırsat, yapamadın ama o zaman zaten doğru zaman değildi. Şimdi sen bunları yaşadın, şimdi artık biliyorsun ve daha iyi bir zamandasın. Artık kolaylıkla gerçekten istediğini elde edebileceğin bir zamandasın diyor sevgili Koç burcu. Ve Kupa Kraliçesi kartı, senin kendinle ilgili isteklerin, hedeflerin artık bundan sonra senin önünde açılacağını söylüyor ve kalbinin, ruhunun sesini dinleyeceğini, işaretleri takip edeceğini ve buraya istediğine ulaşacağını söylüyor. Peki, devam ediyorum. Kılıç Kralı, Kılıç Üçlüsü ve Yıkılan Kule. Şimdi senin karşına çıkacak bir insan var sevgili Koç. Belki bu kişiyi tanıyorsun. Belki de yeni tanıyacaksın. Bu kişi bildiğin her şeyi değiştirecek senin. Senin aklında doğru kabul ettiğin ön yargılarını yıkacak bir insan bu. Ve bu insan nasıl bir insan biliyor musun? İkizler, Terazi, Kova burcunda ya da yükseleninde olabilir. Ya da çok güzel konuşan, hava elementi, böyle iletişimi çok kuvvetli, çok güzel ilişki kurabilen, hani böyle çok inişli çıkışlı olmayan bir insan olabilir. Bu insan senin aklındaki bazı ön yargıları yıkacak ve seni çok rahatlatacak olan birisi. Bu sevgilin olabilir, arkadaşın olabilir, karşına çıkacak olan bir insan olabilir. Sana hani dedim ya gerçekleri göreceksin diye. Burada yardımcı olacak. O gözlüğünün üzerindeki o çizilmiş şeyleri silecek, daha net göreceksin ileriyi, hedefini. Ve devam ettiğimde para sekizlisi, değnek kralı, para şövalyesi ve kupa dokuzlusu. Ve yine yıldız kartı. Güzellerim, görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel, ne kadar anlamlı bir açılım. Şimdi Sevgili Koç, şunu söyleyebilirim özetle. Sen hayatının en önemli dönemlerinden birisine girmişsin hatta. Sen bu videoyu ne zaman izlediysen o zaman geçerlidir. Bundan sonraki süreçte karşına çıkacak olan insanlara, sana söyleyeceklerine, alacağın mesajlara dikkat et. Çünkü hayatında gördüğün pek çok şey değişecek. Ve sen değiştiğinde aslında çevren yaşadığın olaylarla değişecek. Belki şu anda hani sıkıntılı durumlar yaşıyorsun ve diyorsun ki hani durumlar değişsin. Aslında bu durumlar belki aynı kalacak ama sen başka bir yere gideceksin. Senin bakış açın ya da olduğun yer başka bir yere gideceği için bu durumlar değişecek. Yani burada diyelim senin yaşadığın durumlar var. Bunlar aynı böyle dönmeye devam ediyor. Ama sen buradan çıkıp buraya geleceksin. Böylece senin için artık ortam değişecek, çevre değişecek, insanlar değişecek, yaşadığın olaylar değişecek. Böyle bir durumun tam böyle başlangıcında olduğunu, hatta yeni adım attığını görüyorum. Şu anda henüz farkında olmayabilirsin ama önümüzdeki dönemlerde dikkat et. Özellikle de çevreden alacağın mesajları dikkatle incele diyorum sevgili Koç burcu. Şimdi anlattıklarım genel hislerim, genel yorumlarım. Kendiniz için detaylı uzun soru sormak, hem tarot hem astroloji yorum almak isterseniz doğum haritanız üzerinden ya da kart çektirmek isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız da sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söylüyor. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki güzel enerjilerimiz daha çabuk size ulaşsın. Tekrar görüşmek üzere.